Boğuluyorum bak. Ha, bak yakaladım ben.
Yeme abi.
Bak ya boğuluyorum bak. Hem boğuluyorum nefes alamıyorum. Ya hem buraya bak. Ha bak. Ekmek sıkıştırıyor burayı.
He. Ekmek aynen aynen.
Kal, buraya kalbe vuruyor. Ya. Ya var ya sıkıştırıyorum sıkıştırıyorum buraya bak kalbe vuruyor.
E niye sıkıştırıyorsun abi?
Ya bak ya.
Niye sıkıştırıyorsun Mehmet abi? Bedava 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 diye bedava diye bedava diye yakışır mı sana abi ya?
Bak çözdüm ben. Ha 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 ha. Bak ha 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 ya. Ya.
Ya senin miden çöplük değil Mehmet abi ya.
Ha ya ha yengen de dedi.
Senin miden değerli ya.
Bak benim hanım da dedi. Bedava diye ya.
E olmaz abi, olmaz olmaz.
Ya bu ne bedava buldum ya. Ya.
Ya sen bir boş mezar bulsan gideceksin herhalde, öyle mi?
Ya ya.
Bedavaymış, o atlayıp ne güzel. Biraz dikkat et kendine. Yarın sen ölürsen bu senin sevenler ne yapacak?
He, vallahi.
Çocuklar ne yapacak?
Vallahi yemin ederim var ya.
Ya.
Ya belki bana dünya alır.
Ya.
Vallahi var ya. Be, ama ama sevenler mi yetiyor?
Dünya alacak, evet.
Sen ben, beni sevenler mi alır?
Evet. Evet.
Sevmeyen zaten almaz ki.
Kaynın Gökhan gelir ağlar mesela.
Maçta ya.
Üzülür. <laughs> Tamam.
Ya.
Tamam. Tamam. Tamam.
Yok konuşuyorum konuşuyorum.
<laughs> Tamam. Tamam.
Konuşuyorum.
Cemil abi gelir.
Eldendi.
Cemil abi gelir.
Ama ama abi aman aman aman. Cemil.
Gelsinler abi, cenazene gelsinler.
Lan buraya geldi bana lan diyor lan.
Tamam, bir şey olmaz. Seviyorsan şakadan takılıyor.
Kalk Allah kalk. Lan kalk ben, ama ben lan mıyım lan ben? Lan diyor bana.
Niye kız mısın?
Bana lan diyor lan diyor.
Lansın sen tabii ki.
Bana lan diyor.
Ha, lan olmaz tabii ya.
A Ahmet olur mu lan?
Olmaz abi.
Ama Allah Ahmet.
Tamam, kapatalım konuları.
Bir dakika Ahmet sen bir lan derse ne yaparsın? Lan sen lan mısın?
Tabii olmaz olmaz olmaz. Mehmet abi bir şey diyeceğim ben sana. Yarın öleceğiz ya. Bu kurtlar böcekler hakkında bana biraz bilgi verir misin?
He Ahmet vallahi var ya. Biraz indir böyle yüzünü göreyim.
Heh.
İndir, yüzünü, indir yüzünü Ahmet. Allah'ım var ya. Allah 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 belanı versin.
Gerçekten ölecek miyiz Mehmet? Yani kurtlar böcekler ne yapacak? Biraz açıklama istiyorum senden.
Fare, yılan, karınca hep biter, yiyecek hepsini bitireyim.
He. He.
Burası bu çocuğu.
Canımız acımayacak mı?
Ölmüşsün.
He, ölmüşüm.
Ölmüşsün. Ruhun başka yere gidiyor. Ölmüşsün.
Nereye gidiyor ruhum?
Ruhun Allah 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 çık.
Allah'a gidiyor.
Allah.
Mehmet abi bir şey soracağım. O geçen camiye gittik. Sen böyle sağına soluna selam verdin.
Ben verdim.
Nasıl yaptın onu sen? Bir de yapar mısın?
Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Esselamu. Doğru tabi. Evet doğru tabi.
Kime veriyorsun abi sen bu selamları?
Allah'a.
Allah'a vermiyorsun.
Kime?
İşte ben sana soruyorum kime veriyorsun diye. Namaz kılarken sağımıza solumuza selam veriyoruz.
A Allah için. Allah için.
Yok, kime selam veriyorsun?
İnsanlara insanlara.
Abi sağına soluna selam veriyorsun sen ya. Kime selam veriyorsun?
He, he cami camiye ibadet ettim.
Niye? Niye selam veriyorsun?
Cami böyle ibadet ettim böyle. O da işte bilmiyorum ki.
Yok, alakası yok. O da değil.
Vallahi bilmiyorum. İşte bilmiyorum ki. Vallahi bilmiyorum.
Yani camide selam, kime selam verdiğini bilmiyorsun sen.
Vallahi yok işte.
E niye selam veriyorsun o zaman?
İşte bilmiyorum ki bilsem.
O gün camide selam verdin ya.
He.
Kime verdin?
Bilmiyorum.
Öyle kim alırsa.
Vallahi.
Meleklere veriyoruz.
Ha, ha.
Tabii.
Bir de doğru tabii.
Tabii.
Ha, bir de Ahmet.
Bizim sağımızda solumuzda ne var?
Bir de abi doğru. Doğru me melekler Ahmet. Benim bir sağımda melek, bir solumda şeytan mı yatıyor?
Yok.
Burada ne var?
Bir sağında ikisi, iki, ikisinde de melek var.
Melek. Bu ne?
Birisi yaptığın kötü o kalp.
Ama bir dakika. Ahmet abi bir şey diyebilir miyim?
Heh.
Bir de ama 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 doğru söyle. Ha ben böyle diyorum da bir milyon bir direniyorum da.
Tabii ki buyur abi.
Gün, tamam benim günahım var mı?
Eskiden de eskiden de o bitti o. Sen bilmiyordun.
Ama bak doğru söyle.
Bilmeyene günah yok abi. Bak bilmeyene günah yok.
Ama böyle ama zevkine giriyor, zevkine gülmek için. Gülmek için zevkine gidiyor.
Abi o zaman biliyor muydun sen günah olduğunu dilenmenin?
Yok işte yok. Vallahi yok.
Şimdi öğrendin.
He.
O yüzden bilmeyene günah yok abi.
Ama gülüyorum, zevkine gidiyorum ben böyle neşe olsun. Zaman geçsin.
Abi o zaman git zevkine, o zaman git zevkine hırsızlık yap.
Allah belamı versin.
Git zevkine takla at, zina yap.
He peki abi tamam tamam. Tamam. Hop, tamam abi.
Olmaz. Olmaz.
Tamam.
Olmaz abi olmaz.
Sen bir de gururlusun sen. Sen yedir ama. Sen gururlusun sen.
Abi olmaz. Sen benim abimsin ya ne demek ki?
Sen sen gururlusun sen yediremezsin kendine.
Ya tabii elhamdülillah gururumuz var ya çok şükür.
Ben ben çocukluğum hasta. He öyle alışmışım.
Yok abi <laughs> günahları ben yazmıyorum. Allah yazıyor.
E tamam. Tamam. Şey, ha, şey, bak, on, ben, ben sana ondan dedim. Ben sana ondan dedim. Hakikaten yani. Günahım var mı? Onu, onun için sordum ben sana.
Abi ben mi yazıyorum sanki defteri ya?
Var mı?
Kurban olayım ya.
E Allah Allah.
Allah yazıyor, bana ne soruyorsun?
De, işte, ben ne dedim sana?
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bir şeyi bilmiyorsan günahın yoktur abi.
Ha ya bir ha ha ha.
Bilmiyorsan ama biliyorsan iki sefer yanacaksın.
Ya bir dakika.
Bile bile yapıyorsan iki sefer yanacaksın.
Ahmet ha. Ha bilmeyerek yaptım ben. Ha bilmeyerek.
Bir tamam bitti. Tamam.
Ha bak vallahi bak doğru.
Tamam. Tamam.
Bilmeyerek.
Tamam bilmeyerek yaptığın için bir sıkıntı yok.
Ha.
Ama bilerek yaptığın bir günahın biliyorsun ya bir günahın olduğunu.
Evet evet.
Bunu bilerek yapıyorsun ya.
Ta, evet tabi tabi.
İki sefer yanıyorsun.
Doğru tabi.
Tabii.
Peki Ahmet, bu bay bayan okey salonunda kumar oynuyor. Onların günahı yok mu?
Onların da günahı var.
Var tabi.
Var. O kumar oynayanların günahı var ha.
Gün, evet. Evet.
Normal oynayanlara ben karışamam. Yani
Evet. Günahın ne olduğunu, günahın ne olduğunu bilsem vallahi yemin ederim sevmezdim.
günahın sevmenin günah olduğunu bilseydin.
Günahın, he, sevmenin günah, sevmenin günah olduğunu bilseydim yemin ederim sevmezdim.
Beni mi?
İbrahim'den, bu da İbrahim'den, İbrahim'den size gelsin.
Ha, İbrahim Tatlıses.
Bak yemin ederim sevmezdim. Vallahi sevmezdim.
İbo Show'a katılmak istiyor musun?
İbrahim abi sever, evet istiyorum.
Öyle mi? O zaman buradan İbrahim İbrahim abiye bir bir seslenişte bulunur musun?
Evet İbrahim Tatlıses. Evet. Evet. Evet, evet tabii ki.
Kendine güvendiğini, sesinin güzel olduğunu buradan bildirelim abi.
Tabii, evet. Tamam. Tamam. İbrahim abi beni dinliyorsan, İbrahim abi gerçekten yemin ederim gerçekten ben senin şarkılarınla büyüdüm. İbrahim abi buradan senin ellerini öperim. Yanaklarını başını öperim. Evet, evet doğru ama bir şey daha kat, bir şey daha katıyorum ben. İbrahim abi bütün şarkıları gerçekten sen yazdın. Orhan Ferdi o zaman yoktu. Emrah, Memrah, Ferdi, Orhan Cemal yok.
Ya Arabesk'in kralı İbrahim Tatlıses mi diyorsun?
E, evet, evet, evet abi. Evet, İbrahim Tatlıses yazdı şarkıyı.
Yani bu İbo Show'a katılmak için yalakalık mı?
Evet. Değil, hayır kesinlikle. Kesinlikle. Evet, bütün şarkıları İbrahim Tatlıses yazdı. O zaman Orhan Gencebay, Ferdi kimse yoktu. Emrah, Memrah kimse yoktu.
Evet abi.
İbrahim abi yazdı şarkıyı.
E tabi İbrahim abi daha eski.
Evet, doğru tabi.
Orhan Gencebay da İbrahim abi gibi aynı.
Evet ama en eski İbrahim Tatlıses.
E, tabii ki eski eskilerden o abi.
Evet doğru tabi. Şarkıyı evet, o yazdı. O yazdı tabi.
Anladım abi.
Hülya Avşar'a, Hülya Avşar o yazdı şarkıyı.
Sen yazdığın şarkı var mı?
Yani kendi çapımda mı?
He, yazdığın bir şarkı var mı? Kendine ait bir sözün var mı? Var.
Var.
Bir milyonun var mı?
He. Vallahi.
Var mı? Var mı?
Doğru tabii doğru.
Var mı?
Yemin ederim var ya. Can hoş geldin.
Mehmet abi. Ca Abi bir dakika alırsa arkadaşlar.
Ne yaptın sağ olasın. Ne yaptın Can? Can ne yaptın Can?
Mehmet abi. Mehmet abi bir dakika. Bir şey konuşuyoruz. Yarın öldüğümüz zaman bu kurtlar, böcekler. Doğru muyum abi?
Allah belamı, Allah Kur'an çarpsın.
Hepsi yiyecek diyorsun.
Allah mı var ya?
Ama diyorlar ki bu Allahu Ekber diyenler, hoca diyen hocalar ölmeyecek diyorlar.
Ahmet. Ahmet ben sana bir şey diyeyim mi? Kardeş ben sana çok önemli bir şey diyeceğim. Bizim içimiz iskelet kemik, dışımız et.
Allah Allah.
Allah ya Allah var mı lan doğru tabii.
E bizi ayakta kim tutuyor? Ne tutuyor?
Senin, senin iskeletin kemiğini tutuyor.
Sen ciddi misin lan?
Allah mı? Ya.
Ya sen gerçek mi söylüyorsun Mehmet abi ya?
Ya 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 doğru tabii. Senin var ya iskeletin kemikti.
Allah Allah.
Lan, lan ben gördüm lan. İskelet gördüm ben. Böyle iskelet.
Vay be. Korkmadın mı Mehmet abi?
Yok lan ne korkuyorum lan iskelet. Böyle iskelet yapmış insan iskeleti.
Allah Allah. Gerçekten korkmuyor musun Mehmet abi?
Askerde askerde böyle hazırlamış insan iskeleti.
Vay be.
Lan ne korkum seyrettim lan. Onu var şimdi ben temizledim bile. Neyine korkum lan ya vallahi lan.
İskeleti. E, ısırmasın.
Lan yok lan iskelet kemik lan.
Ben korkarım Mehmet abi ya.
Yok abi yok yok. İnsan iskeleti ya.
Vay be.
Ya askerde. Ya abim benim.
Anladım abi. Ben valla iyi sen iyi cesaretlisin, ben korkarım.
Yok abi ben korunmam korunmam.
E ya canlansa?
Gene korunmam korunmam.
Hadi ya. Sen gerçek mi söylüyorsun Mehmet abi?
Vallahi korunmam Ahmet. Gel ben mezarlıkta yatayım mı sabaha kadar?
Lan ya şaka yapıyorum. La yapamam onu ya.
Vallahi Allah ben lan bak ki. Lan mesela yalan mı söyleyeyim? Yatarım. Lan korkma korkma bir şey yok ya.
E ya kalksa Mehmet abi?
Lan yok ya yok ya.
La sen, sen gerçek mi söylüyorsun?
Lan ölmüş, lan ölmüş de onu var mermerle ördüler mermerle ölmüş. Kan nerede kaldı?
E ya çıksa mermeri toprağa yarsa?
Yok ya.
Merhaba dese?
Yok abi ölmüşler yok abi ya.
Sen korkma, ben korkarım Mehmet abi.
Lan şey, bu, çö, çocuk parkı var çocuk parkı, Özgür çocuk parkı.
Ha?
Onun gibi park böyle park gibi.
Allah Allah.
Gel orada gülünü koy, suyunu dök.
Duanı oku.
Duanı oku.
Çorbanı iç.
Çorbanı iç, yemeni ye, ne yaparsın ye.
Yok, çorba içilmez. Mezarlıkta çorbanın ne işi var?
Ye.
Kusura bakma böyle bir iki kaşıdım.
He yok ya. Doğru yani.
Seni seviyorum Mehmet abi lan.
Yani Ahmet abi, yani kardeş, e, ben sana bir şey diyeyim mi kardeş?
Buyur abi.
Ya bunun şeyi kalmadı artık. Ya kalmadı kardeş, ben sana bir şey diyeyim.
Lamıcımı kalmadı dayı.
Yani bak, terbiyesizlik de yapsan bitti hepimiz öleceğiz.
Öleceğiz. Ama yine biz bir terbiyeli bir şekilde yaşayalım.
Ha doğru tabii.
Terbiyesizlik yapmıyor. Öleceğiz diye kalkıp da öyle avu yapmaya gerek yok.
Ta, doğru.
Doğru muyum abi?
Evet doğru tabii. Doğru. Ama ben sana bir şey diyeyim bak. Burada
Yani yarın öldüğün zaman şöyle bir şey mi demeleriz?
ha, ha demesin ya bu, bu adam kötüydü.
Ya Mehmet abi ne kadar iyi bir insandı.
Cinayeti bilmem ne, laf attı bilmem ne.
İyi, iyi. Bir de bunun tersi var. Lan Mehmet nasıldı?
He, he, he işte bak taciz etti, laf attı bilmem ne.
Ya, ya boş ver onu ya. Ee, bunu dese daha mı iyi?
Ben arkamızda, de bari toprağın altında arkamızda konuşmasın.
Ya.
Ölmüş, öleceğim diye abi lan buna kadar pişti, laf attı, taciz etti, götüme parmak attı.
İşte onu diyorum, onu diyorum, onu diyorum. Onu diyorum, onu diyorum, onu diyorum, onu diyorum.
Bilmem neyini oynadı.
Onu, <laughs> onu diyorum.
He, he.
<laughs> Onu diyorum.
Doğru tabii.
Farklı mevzulara girdin sen de önemli değil.
E, evet tamam.
Yani onlar da tabii ki geçerli.
Doğru. Tamam, en, en günah şey. En günah şey kardeş. Ya Ahmet biz kardeş. Bana ben sana bir şey diyeyim mi? Kardeş inanır mısın? Lan e, doğru tabii. Ben bu bütün bayanları görüyorum ama görmemezlikten geliyorum.
En güzelini yapıyorsun. Sen namuslu bir adamsın.
Ama lan kardeş ben sana bir şey diyeyim mi?
Sen terbiyeli bir adamsın.
En kral bak en kral kızı da görüyorum ben. Ama ama laf atmıyorum ben.
Sen terbiyeli adamsın abi.
Ha, gevezelik etmiyorum, şey yapmıyorum.
Sen namuslu bir adamsın. Sen elli iki yıldır namusunu koruyan bir adamsın.
Ha. İnanır mısın? Lan sarışını da var, esmeri de var, güzeli de var.
Esme. Abi bir şey söyleyebilir miyim? Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Kitap gibi.
Bu muhabbet yine niye niye kadın muhabbetine geldi yine ben anlamadım.
He ya ben senin yüzüne diyorum ben sana.
Hayır hayır niye kadın muhabbetine geldi?
Sevdiğimden. Bacı anne diyorum. Anne bacım diyorum sevdiğimden.
Hayır hayır biz neden bu muhabbete gidiyoruz seninle?
Yani.
Ben niye bu muhabbetten çıkamıyoruz bir türlü? Bak Ramazan geliyor yeter.
Doğru, evet.
Artık başka şeyler konuşalım.
Evet doğru tabii.
Oruç tutacak mısın?
Evet, bir de küncülü şey ekmek.
Küncülü ekmek önemli zaten.
Sen ne yaptın abi iyisin?
Tutacak mısın orucunu? Niye?
Benim dilim dilim.
Dilim kuruyor diye oruç tutmayacak mı?
A, şey.
Ama ağzı çarkalama orucu bozmuyor. Mesela suyu aldın, oruçsun, dilin kurudu mu? Bir kuku yap, tükür.
Yapamam. Bir, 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 bir dakika. Bir, niye, ya, ben biliyorsun niye yapamam?
Niye?
Sigara kullanıyorum ben.
Ama <laughs> yani sigara kullanıyorsun diye oruç tutmayacak mısın?
Sigara. Tamam be Allah affetsin beni. Bilmiyorum ki tutayım mı?
Bir deneyek Mehmet abi ya. Bakarsın belki daha çok para gelir ha.
Dil, dilim, dilim kuruyacak.
Abi suyla gargara yapabiliyorsun, sıkıntı yok.
Tamam da şimdi niye biliyor musun? Biliyor niye tamam? Şimdi yemekte sigara aklıma gelecek. Yemek sigara aklıma gelecek.
Değil mi?
Allah ben yapamam.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Evet yapamam ben. Şimdi yemek sigara aklıma gelecek. Bir de para aklıma gelecek.
Parayla ne alakası var abi?
He yok. Hep burası tamam. O gel. Bak bir dakika. Para, para basayım. E, pa, yemekte sigara aklıma gelecek.
Ama sen hiç öbür dünyaya yatırım yapmak istemiyor musun?
Ben yapamam. He istemem.
Öbür dünyaya yatırım yapmak. Sen hep bu dünyaya mı biriktireyim diyorsun?
Tamam. E, ev, ev, Ebru tutacak. Yengen tutacak.
Ha onlar onlar yeter.
Çocuklar hep tutacak.
Ben tutmasam da olur mu diyorsun?
Tamam bir dakika. He, he, he. Tek ben tutmuyorum tek.
Hayır.
Tek ben evde.
Peygamberin çocuğu da olsan diyor ya Allah-u Teala. Hiçbir şekilde peygamberin çocuğusun diye Mehmet abi Allah affetmiyor.
Tamam artık artık tamam. Tamam Allah katına Allah'ım beni affet. Ben yapamam.
Tutmanla yok tutacaksın ya otuz gün boyunca elini kolunu bağlayacağım seni. İftara kadar bağlayacağım.
Bana işte bilmiyor.
Sen hasta adamsın. Ben zaten şaka yapıyorum Mehmet abi.
Ben, ben, ha, şey, evet, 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 doğru tabii.
Hastaların oruç tutması zaten farz değil.
Ben kalp hastasıyım, ben ilaç kullanıyorum ben.
Tabii, tabii.
Yap, yapamam ben.
Rahatsız, rahatsız bir adamsın.
Ha, ha, ha.
Sen tansiyon, sen, sen tansiyon ilaçların var.
Ha, bir dakika, doğru tabii, bir dakika, doğru bir dakika. Bir dakika, bir dakika, doğru tabii.
Şeker ilaçların var.
Evet, evet, doğru tabii, doğru.
Değil mi? Psikiyatri ilaçların var. Mereler akinoton kullanıyor.
Bak Osman orada kafa sallama, doğru tabii, doğru.
Tabii.
Böyle böyle yapma kafa böyle, doğru tabii.
<laughs>
Ama doğru söylüyorum. Ben böyle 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 yapayım da.
Orada kafanı sallama bize. Şekil yapma.
Doğru tabii. Semih, günü doğru tabii. Aslında rahatsız mı?
Adam rahatsız, hasta.
Ben tansiyonum var, şekerim var. Ben, ben hasta bir insanım.
Sen ne yapıyorsun?
Sen adamın kralısın Mehmet abi.
E doğru tabii doğru.
Sen oruç tutsan da tutmasan da Allah seni zaten affeder.
Dedi ya, da, sıkıntı yok ya, gülebilirsin ama ben ben, ben, yok, ben rahatsız bir insan, rahatsız ben.
Sen, sana farz değil zaten Mehmet abi.
Ben şekerim var, tansiyonum var.
Namaz da farz değil, oruç.
Yüksel Bey, Yüksel Bey, toplum içinde bunu bir şey yapma.
Tabii. Şu an,
Tamam.
Kim burada?
şu an, tabii.
Adam insan be.
Çok özür. Müsaadenle ben şu adamın kafasını bir kırayım.
Karşı insan mı ne?
Şu an, aa, Mehmet abi çok kırıldım.
Çok ayıp, çok. Yüksel Bey, Yüksel Bey çok ayıp.
<laughs> Ama sen ortalığı karıştırdın.
Yüksel Bey çok ayıp. Çok ayıp.
Sen Yüksel Bey, yani o yaptığınız hareket çok onur kırıcıydı.
Can ben, inan bana, inan bana, benim bile sorma gidiyor. Bu neden böyle?
Tabii Mehmet abi olmaz bu.
Çok ayıp. Bir dakika.
Bak burada Mehmet abi beni koruyor. Üzerinize münüze uçarsa ben karışmam.
<coughs> Şey, kardeş,
Tamam. Sen ver gazı ver, ara gazı ver.
Yok abi ne gazı? Mehmet abi beni burada savunuyor. Mehmet abi doğrudan yana.
bana seni gene yolda biri kızdırmış gene. Sen sinirli sinirli gelmişsin.
He belli oluyor. Geldin bize çatıyorsun.
Ben.
Ya bana gene yolda birisi kızdırmış seni.
Geliyorsun bize çatıyorsun.
Ha bak yüzüne bak, sinirlenmişsin.
Olmaz lan Mehmet abi.
Bu beni sinirlenirse bu beni sinirlenir. Başka kimse sinirlenmez.
Can bu adam sana bir şey yapma.
He?
Bu adam zararsız ya.
Baksana ya, belli belli. Bu da senin yolundan gidiyor ha.
Kardeş bu adam tamam da bizim burada elemanlar var, bize kimseye zarar yok ya.
Tabii.
Kendi haline bir insan.
Dışarıdan gelen bize şekil yapmaya çalışıyor.
Ha dışarıdan gelenler.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun.
Mehmet abi. Mehmet abi. O sağ eline aldı bir şeyler, kendi kendine bir hareket yaptı ya. Yok bir de o mevzu o değil, bir de beş vakit namaz kılıyor.
Aa, aa Yüksel Bey abi en günah şey, en günah şey. Bak benim
Camiye gidiyor bir de. Bir tane çay ver ya Yüksel'e.
Yok ben içmiyorum.
İç Yüksel abi.
Yok sağ olasın, içmiyorum.
<laughs> Mehmet abi kapat, kapanış yapalım. Daha Ramazan ayına girmedik sonra dur.
Yüksel abi ev, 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 evde, evde, evde mi içtin?
Mehmet abi.
Evde mi çay içtin?
Ben evde içerim he.
Peki abi.
Mehmet abi kapanış yapar mısın?
Ee, arkadaşlar, arkadaşlar buradan video izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ahmet bunu bir bilmez değil mi?
Arkadaşlar beni şaşırtın. Oraya mı bakayım sana mı bakayım? Arkadaşlar buradan video izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve beğeni atmayı unutmayın. Hayırlı seyirler. Buradan herkesin gecesi olsun. Allah herkesin kalbine göre versin.
Allah herkesin tuttuğu oruçları da kabul etsin.
Allah, Allah evet.
Şu an Ramazan değiliz. Bu videoyu yayınlandığında Ramazan olacak.
Evet. Evet arkadaşlar.
Hepinizi seviyoruz.
Arkadaşlar buradan iyi Ramazanlar. Allah herkesin orucu kabul, kabul olsun.
Arkadaki arkadaş da diyeceğiz lan ne kadar iyi bir insandır lan, rahmetli oldu.
Kabul eylesin.
Vay be. <laughs> Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.